Sen niye her şeye karışıyorsun oğlum? Kendine gel Berk.
Ne yapıyorsun lan sen?
Lan ayağımın altına.
Go babies, go babies, go babies, go babies.
Ne yapıyorsun Leyla?
Parfüm dökülmüş, her şey sırılsıklam olmuş. Ama her şey çok güzel kokuyor.
Derhal bu çocuk bu okuldan uzaklaştırılacak. Atılacak bu okuldan, tamam mı?
Böyle bir şey olmayacak.
Lan oğlum inşallah seninle şöyle güzel bir parkurda denk geliriz çamurlu da senin bir üstünü başını çamura bularım ben.
İşler nasıl, işler normal. Benim mood hep hep anormal. Go crazy, go stupid, anormal. Sen normal, ben anormal.
Sen mi kullanıyorsun yoksa ben mi kullanıyorum cidden ya?
Kendime yar, gelemem kolay kolay. O zaman gel yanımda kal. Geldi bu gece yıkılsın yoluna kul köle gönül kapılmış ağlarına. Beni tanırsın bir kere sevdim, yanarım aşkım adına.
Ne oluyor oğlum orada? Sana ne oluyor birader, hayırdır?
Yerde durup dururken tanışmak istiyormuş deli midir nedir gerizekalı?
Nasıl ne diyorsun lan sen kıza?
Sana ne oğlum? Keyfimin kahyası mısın lan? Sana ne?
Diyorsun ha? Keyfinin kahyası mıyım?
Yoğun bir nüfus, familya fokus. Aşiret paket, olduk bir ulus.
I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby.
Tabii ki foto, hakkında jacuzzi beş yıldız oda. El muso makina seversin cano. Dört dönder almıyorum ben S S. Aynen çok güzel prenses.
Sen şu eline koluna hakim olsana. Abime bulaşan bana bulaşmıştır.
See, that's my down bitch. See, that's my soldier. She keep that thing thing. If anyone goes there.
Rengin açılmış Ömerciğim ya. Yakışmıştı kırmızı.
Oy canım benim ya. Komik misin sen?
Yo, gerçekleri söyledim.
Bak kışkırtma beni. Teyzenin evindeki partide en son taş alıyordum. Hatırlatayım.
Atarsa kafası kaçın, yarıda bırakırım açık. Farkında başında tacı taşıyor çünkü o akıllı kadın.
Ve sana rağmen yine severdim. Daracım ip boynumda. Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin. Ben akmayan gözyaşında seni severdim.
Yalnız şu beyazı çıkarman lazım onun içinden.
Tamam anne, tut şunu.
Ay, tutuyorum.
Anne! Ya şu halime bak ya!
Yana yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Nebayla Kozmetik vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Nebayla?
Nebahat'le Ayla'yı şipledik. Nebayla.
Ha Nebayla ama şey gibi bizim Astor gibi Nebayla. Vallahi tebrik ederim. Şahane fikir ya.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Dünyayı başka bir ben yok.
Ya olur mu öyle şey? Benim yengem kuzenlerim orada oturuyor. Onları çıkarıp biz mi gezeceğiz?
Vallahi ev sahibi öyle istiyor. Şengül Hanım oradan taşınıyor, siz de oraya geçiyorsunuz. Bu kadar.
Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı.
Ben en iyisi okul temsilcimiz olarak Asiye deyip konuyu kapatayım.
Hayvana denk gelmemek imkansız, ne yapsın hepsi bu kafa.
Zaten Asiye'nin içinde olmadığı bir organizasyon mümkün değil. Biz kim seçilmek kim?
Hareketler. Oğlum ne lan bu hareketler?
Gibi.
Gibi.
Öyle mi?
Öyle mi?
Yok. Yok, yok bir şey.
Ne olacaksın, hamileyim.
Sayemde nezarethaneye girdin.
Allah razı olsun. Krallar da devrilir aslan.
E gidiyor.
Hello gençlik. I am the Olcan.
Good morning gençler.
Good morning tabii ya.
Olcan! Zafer'e giden yolda terstesin.
Ulan Resul Özkaya. Cips paketi gibisin. Yüzde Senin hava.
O büyük. Ömer o bay... O...